Arkadaşlar, bilmeyenler için bugün eFootball 26 çıktı. Bu arada Eymen Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PES 2000 eFootball 2026 oynayacağız arkadaşlar. Bunda ise yeni gelen özelliklere falan bakacağız. Daha fazla böyle videolara gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. Mid yes man. Giriyoruz. Geri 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 gidiyoruz. İndir dedik. Arkadaşlar, eFootball 25 çıktı bu arada. Eğer PES 20'nin sonra bana en iyi PES ne diye soracaksanız 25 diyeceğim. 25 derim. 20 şu an 26 yüklemedim. İnşallah o da güzeldir. Oh my god. Ne lan? Abi niye hiç bok vermedi ödül? Yeni şeyler gelmiş. Ben bunları daha yeni görüyorum. Beceri artı 8. Bu ne oğlum? Bu ne? Mücadele falan diyor. Yükselten. Ana, Camavinga falan var burada. Ha. Abi anladı. Abi anladı. Hemen şuradan alalım şu ikisi tanesini. Abi anladı. Tamam. Kanka bu ödüller ne? Abi bu eFootball 25'teki gibi güzel ödüller vermediler ki itler. eFootball 25'inde ne güzel mis gibi ödüller veriyorlardı ya. Adamlar ödül yağmuruna sokmuştu bize. Ama şu an çok vermediler yani arkadaşlar. Bu arada şey gelmemiş. Neydi onun ismi? Takas. Belki futbolun ortalarına gelebilirmiş. Efootball 26'nın ortasında. Gelirse çok iyi olur. Yani benim arkadaşımda böyle Beckham var. Yüzü Ronaldo'lar var. Coach'lar var. Oliver Kahn'lar var. Onları alacağım. Ha, anladım. Şey, XOX gibi çapraz çizeceğiz böyle. Baba anladı. Bir şey vermeyecek misin? Tamam, vermedim. Mesaj geldi. Teyzemdenmiş. Neyse. Şu üçünü tamamladık, tamam. Yapraklarından koptu sonbahar sadece bahane. Sultana sebep mi? Yalan. Şimdi arkadaşlar ilk 11'ime hiç girmek istemiyorum şu an. Girmek istemiyorum abim ya. Başlangıç. İlk 11'ime girmek istemiyorum abi ya. Aa, arkadaşlar bu benim asıl kanalım değil. Asıl kanalıma bugün videolar gelecek, söyleyeyim. Söylemediysen.
İyi coin sattık ha. Sözleşmeler. Beleş paket. Abi şu reklam şeyini kaldırın, çok gıcık oldum ona. Arkadaşlar bu arada paketler Alexis Souza gelebilir. Sonra beleş X-Scope verecek ama onu ne zaman vereceğini bilmiyorum. Paket yok ki ama yani. Abi oyunda paket yok. Hemen 102 ya da 102 veya 101 ilk besimizi alalım. Açıl artık. Haydi hocam. Oha! Paket açılışına bak. Oha! Şu içinden geliyorlar. 10 tane oyuncu. Paket açılışını çok beğendim. Onun ne avradını. <laughs> Messi'ye bak. Ne biçim geldi. Çok iyi he. Paket açılışı çok beğendim yani paket açılışını. Burada Huijsen falan var. Yetenek. İşte. Peki. Sonra nereye gelelim biliyor musunuz? Bakın F-Club puanlarından. En son takıma gireceğim arkadaşlar. Oyunculara gelelim. Bu ne lan? Setler. Akademiye girelim. Ya beceri. Ya bu niye yenilenmedi abi ya? Bu yenilenir yaşmış ama yenilenmemiş. Antrenman. He, antrenman ne işte? Tamam, anladım bunu da. Komut listesi ne? Burada drone top serbest vuruş. He tamam, frikik nasıl kullanacağını falan gösteriyor sana. Arkadaşlar şimdi size hemen bir antrenmana girelim. Rüya hemen şuradan serbest vuruşa girelim ilk önce bir. İlk bir size serbest vuruş göstereyim. Yeni serbest vuruş eklendim. Ha ben bu serbest vuruşu beğenmedim arkadaşlar ya çok. Hem kaleci falan oynatabiliyorsun. O iş de kötü olmuş. Ama biz niye kaleci oynatak ki abi ya? Telefonla çektim, şu an telefon çok kasıyor. Telefonla hiç video falan çekmiyorum. O bari telefondan ara sıra gidiyorum oyun oynuyorum. Bakın. Bu ne abi? Abi sıçmışlar abi PES'e ya. Bu futbolu hiç beğenmedim bence. Bak şu free olayı çok kötü ya. Abiciğim. Ben bu friki atmam çok zor. Ha, bir geçen seneki frikler yeminle daha iyiydi ya. Bu bok gibi. Hiç beğenmedim bunu. Bir tane taktik gördüm arkadaşlar Instagram'da gezinirken.
Tek şu beğendiğim taraf barın olması. Bar güzel bak. Barı doldurmak güzel. Diğer iş tırt. Çok beğenemedim. Frik olayını çok beğenemedim. Kaleci yapma niye geldi abi oyuna ya? Falsoyu kes. Neyse. Antrenman olayındaki free kick vuruşunu hiç sevmedim. Hazır mıyız arkadaşlar? Aha ilk şeye girelim. Şuna girelim ilk. Penaltı kaçırma. Niye penaltı kaçırayım ben? Şaka yaptım, kaçırırım. Ve vuruyorum. O daha iyi vuruluyor ya şu an penaltı sanki. Sanki daha iyi vuruluyormuş gibi geldi bana. Kaç puan verdi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6'ya dönmüş. O adalet veriliyor. Daily Box'lara kim gelmiş? Frank Rijkaard ne abi ya? Ya ver işte bir Roberto Carlos Fenerbahçe kartı. Raul paketi gelmiş. Sıçtırı boktan. Sıçmışlar Raul'e. Bu ne abi? İnsan gider şey kartını verir Raul'ün. Bir dönmüşler. İsmi unuttum. Her Real Madrid kartını verir. Abi Raul'ün biz futbol kartını alalım. Hadi arkadaşlar takıma giriyoruz. Girdik. Oyuncular var. Özel stadyuma bakalım. Ha, özel stadyuma varmış. Daha bunları görmedim. Ben de ilk 11'e giriyor sandım. Hadi. Hı. Stadyumun adı. Eymenttt. Ya şöyle yazsam direkt YouTube kanalımızı YTB Eymenttt. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın. Çok iyi kanal. Çok beğeniyorum. Her zaman izliyorum yani. Stadyumun rengi ne olsun? Kırmızı sarar ya. Şu kırmızının bu rengi sarar ha. Sağ kenara. Ha oralar diyorsun. Oralar hangi renk olsun? Bakalım. Şey olsun. Backroom'da düşüyormuş gibi. Sağ çizgisi. Aa sağ çizgisi olması iyi oldu lan. Sağ çizgisini beğeniyorum çok. Olmasa da yani beğeniyorum. Evet, kırmızı yer çok iyi. FIFA'da da ben mavi kullanıyorum FIFA'da ben. Işıklandırma ne? Kanka Allianz Arena'ya döndürüyorum ben şu an stadyumu. Kale kırmızı yapıyorum şu an. Allianz Arena'ya döndürüyorum. Saha deseni.
Bu ne abi? En iyisi Zimbabwe in the World. Tasarım 4 bence en iyisi. Kala. Tasarım. Şöyle yapalım. A rengi siyah. Şöyle. Açık bir renk olsun gözükecek. Bir de kapalı siyah bak şuraya. A rengi 2 de. Abi renk gözükmüyor. Yeşil olsun bari. Hemen şunları yapalım. Sat konferensi işte burada Messi falan alıyorum. Sağ kenarda burada da herhalde Messi, Lamine falan alıyoruz. Ne? Ne oğlum? Gol efekti yok. Bunu bitti. Oley, bir şey eklendi. Yok. Custom 2, Custom 3 var işte. Ben ilk şey düzenledim. Menajer. Menajer Luis Araman. Beckenbauer. Bu ikisi. Oo hocam. Hani çizgi eklenecekti? Bana çizgi eklenecek dendi. Çizgi yok ama. Bir Messi basayım bakayım kaç oldu. 102 olursa maalesef Inter Miami. Kaç oldu şimdi? 102 mi? 101 mi? Haydi hocam 102 olsun. Oo. Fantastik, fantastik ne abi? Ne işe yarıyor? Bakayım. Ona göre. Ne işe yarıyor? Gol, top kontrolü, top sürme, bitiricilik, denge iyi. Abi Messi 101 oluyormuş. Keşke Harry Kane basaydım. Ne kadar boktan bir oyuncu bastım. Termaya Messi kalsın ya. Hemen şuradan Ödegaard'ımızı maxlayabilirsek maxlayalım. Ben size bu hesap vereceğim. Hiç şey yapmıyorsunuz ki. Katılım falan etmiyorsunuz shorts'a. Hemen Ödegaard'ımız oldu. Şimdi neye bakalım şimdi? İlk 11 3 falan. Bunlar ne oğlum ya? Her oyuna girdim ödül mü kazanacağım? Bu ne oğlum? Bak bıktım he. Beleş oyuncu veriyormuş ama bu güzelmiş. Hatta olmadı. Tamam. Elim ayakkabı hadi hocam. Haydi hocam.
50 My Club da yok lan hiç. Ne istiyorsun lan sen? Oyuncuların max seviye getir geliştir. Ha anasını satayım. Hem boktan ne istiyorsun şurada? Oley. Tamam. Bundan 140 bin aldım. 70 bin aldık buradan. Hop. Bir tane de buradan aldık. 10 bin. Tamam. 10 bin dipimiz falan oldu. Buradan daha bir şey var mı? Yok. Ha, beleş paket verecek diyormuş. Beleş teknik direktörü bakayım. Herhalde şu sözleşmeden. Yok buradan değil. Aa, paketlere bakmayı unuttum ben. 1800 para evesinin nikahı. Lamine Yamal falan var lan. Oha Messi'ye bak. Messi almam büyük ihtimal ben. Messi bu ne? Yeşil kaç tane var lan sende? Yamal'a bakayım ama burada Salah, Kevin De Bruyne, Leva falan var abi. Bak şimdi. Lamine Yamal'a bakalım. Pavlovic, Şeşko, Nico Williams. Zaire Emery iyidir birazcık. Lamine Yamal'a bakayım bir de. Lamine Yamal da çok iyi değilmiş. Basılınca ama iyi oluyordur. Ben bir YouTube'dan görürüm. Başka bir şey kaldı mı? Maçlara bakalım ha. E-Futbol Lig var. Lan niye burada Galatasaray logosu var? İtler. Adamlar bak Galatasaray logosu koymuş. 15.000 para verdi. Gerrard, Pedri, Rodrigo falan var. E-futbol. Ben kaçıncı klasmana düşmüşüm ama. O da önemli bak. 9. klasmana dedim. Ha. Tamam, teknik direktör buradan açıkta. 90 verin artık be. 89'dan bıktım artık. 90 verin. Ben de 89 dolu. Etkinliklere bakalım. Etkinlik PvP'ye girelim. Abi şuraya elime kalk veriyordu hep. Şu an niye gelmiyor arkadaşlar? Rastgele ödüller. Bu ne abi? Tamam. Süper Lig gelmiş buna. Fenerbahçe. Süper gene 100 mega yükseldi biraz. 50 mega para. Aa tamam. Fenerbahçe kişiler eklemiş. Tamam. Federico Rodriguez. Kanka balonu hiç yükselmemiş. Kim mesela? En-Nesyri 92 92 ara. Emre Mor. Reis be. Yusuf Akçiçek. Çok iyi. Archie Brown niye 86?
Adamlar Archie Brown izlememiş, gelmiş konuşuyor. Git Archie Brown izle futbol. Git aç Fener maçını bakayım. 86 olacak adam mı Archie Brown? Adamlara bak, Archie Brown 86 yapıyor ya. Var. Geri kalı. Evet böyle Mert Hakan Yandaş falan oynuyor. Talisca gizli forvet oyna sen. Mert Hakan Yandaş niye gizli forvet oynuyor ki anlamadım hala bak. Oğuz Aydın de babanın at sağ. Ama abi Oğuz niye sağ açık oynamıyor ki, ben çok zoruma gidiyor ama bunlar bak benim. Oğuz Aydın sağ açık niye oynamıyor? Rahmi Zayis falan var. İrfan Can Kahveci atsak mı sağa? İrfan Can Kahveci sağ atak. Yani benim Fenerbahçe kadrom böyle. John Duran, Duran Emi'ye bakacağım ya. Bakayım. Şey 38 38 tamam 1.85. Kaç yükselen gelişmiş şut yok. Yükselen şut yok değil mi? Hay anasını satayım. Bütün güzel şut çekenler niye yükselen şut var abi ya? Hala şu boku kaldırmamışlar. 89 şut gücü var. Şimdi ben bunu ortadan şutlar çekecektim, ne güzel. Şut gücü mükemmel adamın. Ne bakacaktım? Ben bir şey daha bakacaktım. Heh, şimdi oyuncuların Abicim burada hep eskiden şey olurdu ya. Sözleşmeler olurdu. Hep elim buraya alışmış, hep oraya tıklıyorum. Oyunculara bakalım hemen sözleşmelerden. Rodri 450, 450, 420, 420, 450, 300, 300. Tam bunlar çok önemli değil. Yamal'a bak. Bu adam 390'a yükselmiş. Şurada hemen şurada Avrupa'da Süper Lig'e girelim. Sonra Fenerbahçe'ye girelim. Livakovic en yüksek. Tamam. 50 yok, o John Duran yüksekmiş. John Duran 30'larda 20'lerde. Tamam, şu an baktık bunlara. Galatasaray'a bakalım bir de. 120K, 182K. Böyle. Kardiyo 51K falan işte. Nicolo Zaniolo. Var mı bakayım Zaniolo? Varmış aynen. Hemen Beşiktaş'ımıza da bakalım, bir de Trabzon'a bakalım, bitirelim videomuzu. Başka bir şey bakamayız çünkü Orkun Kökçü en yüksek. Rafa Silva var. Böyle yani çok bir şey yok bunda da. Trabzon'umuza da bakalım. Trabzonspor. Stefan Savic en yüksekleri. Oha. Anthony Nwakaeme 15K mı? Hiç beklemiyordum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Trabzon'da böyle. Sıfırla şunu.
Daha fazla böyle iyi iki videoların gelmesini istiyorsanız ve neler kaçırdığını detaylıca yazarsanız öğrenirim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yani zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar da. Bunlar çok güzelmiş lan. Üşeniyorum bunları almaya yüzme. Gidip Legend açacağım diye aklımda hep Legend var. İşte arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yani zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.